Evet, bugünkü konumuz Mortal Kombat. Öncelikle Mortal Kombat'la nasıl tanıştım? Neden bu oyunu seviyorum? Bunu konuşacağız. Yani Mortal Kombat hakkında sohbet videosu. Nasıl tanıştığıma gelecek olursak bir ara YouTube'daydım. YouTube izliyordum. Shorts'lardaydım. Önüme bir tane reklam çıktı. Emülatör reklamı. İşte farklı farklı eski oyunlar vardı. Ben de indirdiydim. Uygulamanın içinde Mortal Kombat oyunları da vardı. Oynadıydım, beğendiydim. Ve daha sonra hikayesi ilgimi çekti falan. İşte sonradan Mortal Kombat sever oldum. Bu arada beni Mortal Kombat hayranı yapan oyun dördüncü oyundu. 1996'da çıkan. O ilk defa Mortal Kombat'ın 3 boyuta geçti. İlk defa mı o oyunla 3 boyuta geçiyorlardı bilmiyorum ama yani beni Mortal Kombat hayranı yapan oyun dördüncü oyundu. 1, 2 ve 3 o kadar ilgimi çekmediydi. Sıradan Atari dövüş oyunu gibi geldi. Hatta 3. oyundan çok nefret ediyorum. Çünkü Scorpion yok. Abi nasıl Scorpion olamaz? Nasıl? Nasıl olabilir böyle bir şey? Eğer Mario'suz Mario olmadan olmuyorsa yok. Cümle kuramadım. Nasıl Mario Mario'suz olmuyorsa olabiliyormuş. Ama gerçi Luigi Mansion'da vardı Mario. Evet. Hatta Mario tutsak değil miydi? Neyse başka bir örnek vereyim. Nasıl Batman serileri Batman'siz olamıyorsa Mortal Kombat'ta Scorpion'sız olmaz. Olamaz. Çünkü Scorpion o oyunun ana karakteri. Gerçi ana karakter değil, sevilen karakter de Scorpion'sız olmaz abi. Scorpion'sızsa o oyun kötüdür. Gerçi öyle bir algı yok da. Bana göre Scorpion olacak oyunlarda. Olacak abiciğim. Yoksa ofise Hacı Bekir lokumu gönderirim vallahi. Delilendirmeyin beni. Ekleyin Scorpion'u. Gerçi Ultimate diye bir şey mi ne çıkarmışlar? Orada vardı diye biliyorum Scorpion da. Ya bilmiyorum, oynamadım Ultimate'i. Ama 3. oyunun orijinali beni çok sinirlendirdi. Ya başka oyunlar oynadım. Mesela Sub-Zero'lu bir oyun vardı. İki boyutlu. Abi yani çok anlamadım o oyunu. Es geçiyorum. Game Boy Advance oyunları vardı. Mesela şu Dead Alliance'ın bir Game Boy yok Game Boy Advance versiyonu vardı. İlk başlarda böyle tekme ata ata öldürebiliyorum. Öldürme derken yani dövüyorum adamları. Sonra da adamlar deliriyor böyle abi. Zaten her dövüş oyununda böyle. İlk başta böyle o kolay kolay geçiyorsunuz. Tekken'de de aynı, Street Fighter'da da aynı. Sonra adamlar değişik değişik garip garip hareketler yapıyor. Sizi dövüyorlar falan. Yani ilk başta masumlar, sonradan deliriyorlar yani. Sonradan ne oluyorsa abicim adamlara.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Triloji vardı. Triloji. Triloji bir şey diyeyim mi? Triloji ismi herhalde öyleydi, hatırlamıyorum ama. Trilojide sevdiğim bir kısım vardı. Orada harbi vurduğunu hissediyorsun böyle. Yani vuruyorsun. Yani hissiyat geliyor yani. Aa, ben karaktere vuruyorum gibi. Yani sanki harbiden vuruyormuşsun gibi hissedebiliyorsun yani. Böyle agresif şey vardı. Böyle agresif dolunca deliriyordunuz falan. Yani bu arada bir şey değil mi? Mortal Kombat 4 harbiden en sevdiğim oyundu. Yani hem keyifliydi hem aynı trilojideki gibi vurduğunu hissediyordunuz yani. He, ben karşımdakini vuruyorum diye. Bir de dövüştüğünü hissedebiliyorsun yani. Yani harbiden dövüşün içindeymişsin yani. Dövüşüyormuşsun gibi hissedebiliyordunuz. Yani bir tek benim Mortal Kombat oyunlarına şikayetim bu. Abi eski oyunlarda ben nasıl fatality yapacağım? Fatality'yi ben nasıl yapacağım abi? Gerçi sanki bulabileceğim. Bir ara arkadaşlarla PlayStation kafeye gittiydik. Orada da vardı Mortal Kombat. Abi biz Fatality bölümünü bulamadık. Yani sanki bir ara bulduyduk. Aşağı aşağı yukarı bilmem ne diyordu. Deneyecektik. Tam da yani şey arkadaş şey yaptığımızda ya deneyecektik abi. O zaman da yani adamı daha yeni dövmüşüz. Zafer animasyonu gelecek. Direkt deneyemedik. Harbi bu eski oyunlarda nasıl fatality yapacağım bilgilendirecek var mı bana? <laughs> Yani. Ya cidden bu arada yani diğer oyunları şey yapsak zaten ilk 3 oyun, yani ilk çıkan Mortal Kombat'lar ilgimi çok çekmedi. Sonra başka neler vardı? Hmm. Ya ben genellikle Mortal Kombat 4 oynuyorum. O sarıyor en çok. Hani diğer oyunları çok oynamadım. Ama yani beni en çok saran oyun dördüncü oyundu, Mortal Kombat 4. He, PlayStation Cafe'de bu arada 11. oyun da X Large. He, onu oynamıştım. Arkadaşlarla oynamıştık. Yani onun dışında ya ben genellikle Mortal Kombat mı oynayacağım? Dördüncü oyunu oynarım yani telefonumda emülatörle. Ama bayağı da sarar beni yani, severim. Yani bana deseniz ki favori Mortal Kombat oyunu ne deseniz ben direkt dördüncü oyun derim yani. Dördüncü oyun. Güzel oyun yani. Seviyorum ben bu oyunu. Evet, Mortal Kombat hakkında böyle kısa bir video çekmek istedim. Bir sonraki videoda görüşürük.